Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta KitPvP oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok. Evet, şu an Uniocraft serverındayız. Bir tane video çekmiştim. Orada da fail olmuştu. Öyle bayağı bir, oha. Böyle bayağı bir şey, hani video gelmemişti. Ben şimdi bir daha çekiyorum hemen. Kit. Dur. Bu arada size skinimi de göstereyim de. Böyle. Evet. PvP'de de o kadar iyi değilimdir. Bu sadece eğlence amaçlı oynuyorum. Allah. Abi Diamond var, kaç. Abi ne oldu? Ah no, tamam. Bana ok atıyordu. Abi kaç. Diamond geliyor. Bakalım F2A ile. Şöyle mouse koyalım. Tamam, yok. Şuraya çıksam olur mu acaba? Eskiden olurdu. Allah. <laughs> Ama bir vuruşta kestik. Aa. Ne var? Sanırım map yenilenmiş. Abi ah. Takıldık. Neyse. Biraz kapışayım zaten. Hani bir tane adam kestik, o da hani hiç zırh falan yoktu.
Bu diamondlar da hep ortada duruyor ha. Ana aynen kuyuya atlayalım lan. Kuyuda çok iyi saklama yeri. Aha. Abi çok lag var. Yani kasıyor oyun. Lag. Bakayım video kaç dakika olmuş. 3 dakika daha var. Daha iyi. Atlıyorduk az kalsın. Okçu olalım, okta iyiyimdir. Allah, bu da AFK olmamış. Aha geliyor. Aha. Atla aşağı, atla aşağı. Oha. Biraz <laughs> ok şey yapacağız dedik. Bunlar da işte kitler de, hani diğer kitler. Tövbe estağfurullah. <laughs> İmana geldim. İmana geldim ya. Bayılıyorum. Aa, İsmet abinin skin pack'ini kullanıyor. Abi öleceksin zaten. Uzatma. Neyse ölmez belki. Lan abi. Nokta. İşte gördüğünüz gibi benim PvP'm kötü. O yüzden ben kanalda o kadar PvP çekmeyeceğim. PvP çekmeyeceğim. O kadar ama. <laughs> Yani bazen çekebilirim. Facecam'de oo.
Çok tatlı be.
Tamam. Bak <laughs> direkt. Burada öyle bir savaş var. Uf, vurdum ha. Oha. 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 Bakalım kaç dakika. 6 dakika olmuş arkadaşlar. Hani kapatmayacaktım. Ama yani nasıl diyeyim? Siz sıkılmayın. Bir de PvP'm kötü olduğu için. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.